Evet arkadaşım git Mehmet'e de ki alacağım ulan seni tekneye ama de adam gibi geleceksin de söyle.
Senin istediğin gibi olsun.
Teşekkür ederim.
2 dakika konuşalım mı delikanlı de.
Seninle biraz yürüyelim mi şöyle?
Olur.
Gel. Şimdi kızı üzmek istemiyorum. Seni de tekneye alacağım. Ama teknede adam gibi duracaksın. Teknede kaptan benim.
Eyvallah.
Teknede komutan bende.
Eyvallah.
Niye böyle genizden konuşuyorum onu bilmiyorum. Ama herhalde tuzlu sudan olabilir.
Tuzlu su.
Tuzlu sudan olabilir. Teknede kontrol bende. Ben nereye dersem o. Serdümen benim. Serdümen ne demek?
Ne demek?
Ya işte.
<laughs>
Serdümen yani dümeni böyle ser.
Dümen sahibi. Sonra geri topla.
Evet. Ve bakımını yap.
Seni kandırıyor Mehmet.
Farkındayım.
Sana salak muamelesi yapıyor.
Farkındayım.
Evet.
Estağfurullah, ben anlatıyorum.
Çok zekisiniz.
Söyle kendisine.
Serdümen kaptan demek. Yani serdümen birinci kaptan demek.
Hiç anlamadım.
Yani birinci sorumlu. Serdümen. Fransızcadan geliyor. Le serdümen.
Tamam.
Şimdi karada dur. Tekneye uzaktan bak bakalım altta delik var mı?
Arkadaşım yapma şunu. Sen adi bir adam değilsin. Doğrucusun. Şimdi çocuğu da bindir. Ayakta duruyorsun Ezgi teknede. Çocuğu da bindir ve arkadaşım sana yer kalmamış. Ya ne oturuyorsunuz hemen? Ayaktasınız. Sana yer kalmamıştır. Tekneyi de götürecek bir şey yoktur. Sen arkasından tut teknenin bacaklarını çırparak götür.
Ya 10 gündür uğraşıp da şunu yaptım, bir de arkadan it gibi şimdi ayak mı çırpacağım ben?
Serdümense.
Evet. Biraz sen biraz Ezgi öyle götüreceksiniz.
Serdümen.
Hep beraber yapacağız de arkadaşım. Mehmet sen de ki aa ben o şeylere gelemem. Ben zengin çocuğuyum.
Ha, ben gelemem öyle şeylere.
Animasyon yapıyordun. Ne oldu bir anda zengin çocuğu oldun?
Ellerim karışır. O hobi için.
Hobi için. Hadi otur sen, manikürün bozulmasın Mehmetciğim.
Evet arkadaşım geç arkaya.
Arkaya.
İkimiz birlikte mi?
Sen dümeni al arkadaşım, tarif et kıza dümeni.
Dümen böyle yuvarlak bir şey. Sağ. Sol.
Arkadaşım de ki biraz daha hızlı gitmemiz lazım de Ezgi.
Biraz daha hızlı gitmemiz lazım fakat belimdeki kemer izin vermiyor.
O zaman çırp ayaklarını hadi.
O zaman Ezgi sen de geç yanına arkadaşım. Birlikte çırpın. Mehmet sen geç dümene. Evet orada bu sefer şimdi Mehmet'in bu hareketlerinden gıcık kaparsın Ezgi. Sen de ona ilanı aşka başlarsın ufaktan. Ezgi çırpsana ayakları.
Ezgi çocuğa baksana nasıl yapıyorsa öyle yap.
Ben yapamıyorum tam çünkü
Ya of ya. <laughs> Allah kahretsin.
şu an ne oldu be?
<laughs> Karnım ağrıyor.
Şu an
<laughs> Pislik.
Ya ne oluyor size?
Gelin yapın da görün ne olduğunu.
Arkadaşım sana ne oluyor?
bana bir şey, ben belden V yaka giydiğim için biraz sıkıntım var.
Biraz daha genişle, rahatla. Evet, başlayın muhabbete. Ezgi yürü çocuğa.
Ay ne gıcık bir herif bu ya. Galiba senden hoşlanıyorum.
Ben sana dedim bunu getirme, takma peşimize diye.
Ay Allah'ın cezası pis dümenci. Allah.
Şimdi teknede sen tek başına olsaydın ben rahatça iterdim.
Ay.
Bence şöyle yapalım.
Ha.
Aa orada ne var deyip suya atalım.
Ay güzel fikir.
Kurt gelir yer onu.
Ay.
Ezgi de ki olmaz, o zaman dümeni kim tutacak?
O zaman dümeni kim tutacak?
Kimsenin tutmasına gerek yok. Dümenden o. <laughs>
Arkadaşım siz romantikleşin, o sana ilan aşkı, sen ona öpüşmeye çalışın falan, tamam mı? Evet, giderken.
Aa çok rahatız zaten. Rökamiye'de oturuyoruz.
Evet.
Bence biz kaderin bir araya getirdiği bir ikiliyiz.
Evet.
Bu Mehmet'e hiç gerek yok.
Allah'ın cezası.
Bir de ben galiba biraz işedim. Ama tuzlu su alır götürür.
Evet. Ben senden çok hoşlandım de.
Ben senden çok hoşlandım Mehmet.
Hayır ondan değil, öbüründen hoşlandın.
Evet benim...
Ay. Ay. 2 dakika duralım.
<laughs>
Evet, biraz dinlenin, biraz dinlenin. Arkadaşım sen de al.
O ne be? Deniz anası.
Arkadaşım biraz sırt üstü yüzmeye çalışın, kızla yan yana.
Ya sırt üstü nasıl yüzeceğiz?
Evet, konuşun şimdi kendi aranızda.
Ay iş çıkarıyorsun.
Bence sık sık bir araya gelmeliyiz.
Evet.
Sık sık bir araya gelmeliyiz bence.
Evet. Ay.
Evet, ver romantik müziği. Sen değil. <laughs> Ver romantik müziği. Sen kızınla yaklaşırsınız birbirinize, yakınlaşın. Elini tut. Ayağınla elini tut.
<laughs>
Ayağınla kızın elini tut.
Ben çırpıyorum.
O zaman türbin motora mı geçtik? Ayağımı nasıl?
Saçmalama, türbin motor ne? Evet, kız senin ayağını tutmuştur. Sen onun elini tutmuşsundur ayağınla. Hayır, ayağınla elini tutmuşsundur. Söyle Ezgi de ki ayağını tuttuğum için o kadar mutluyum ki şu anda.
<laughs> Şu an ayağını tuttuğum için o kadar mutluyum ki.
Ve bir şarkı sözü söyle ona.
Var ya sevdamı dağlara yazarım.
Hayır. Şarkı söyle.
<laughs>
O şarkının sözlerini söyle ona. O şarkı.
Hangisini?
Var yanın sözlerini söyle.
Var ya, sevdamı dağlara yazarım. Var ya, gözümü kırpmam yakarım. Var ya, ben var ya.
Arkadaşım sen ayağını indirirsin.
İndireyim çünkü gerçekten şuradaki seyirciye bileti geri vermek zorundayız.
İndirirsin ayağını. Evet.
Hakikaten mahcup olduğumuz...
Kızın elini tutarsın. Sen kızın elini tutarsın. Sen de ona romantik bir şey söylersin. Göz göze gelirsiniz.
Şu Mehmet olayını çıkardın ya, gerçekten ağzını burnunu kıracağım seni.
Hayır öyle ya arkadaşım ya. Bırak şimdi. Mehmet sen de yavaş yavaş geriye doğru gelirsin. Bunlar ne yapıyorlar burada diye. Ve kızla yakınlaşırsınız. Tam birbirinizi öpecekken. Tam ya elini niye bırakıyorsun? Tekne gider.
Ah!
Tuttum, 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 gel. <laughs> Ben de bıraktım.
Ah! Gerçekten.
Tekrar tekrar öpmeye çalışın. İkinizin birden eli bırakılsın. Tam öpecekken ağzına su kaçsın.
<laughs> Helal, helal, helal.
Tekrar tekrar öpmek için yelten.
Ya nefes alamıyorum, hala öpmenin peşindeyim.
Lan yapacaksın bunu. Evet. Her şey burada başlayacak ve burada bitecek. Evet. Tam öpecekken tekrar foş su gelir ağzına. Ezgi, senin ağzına niye girmiyor su?
Bilmiyorum, kapatıyorum galiba o yüzden.
Tekrar dene de Ezgi, tekrar lütfen de.
Lütfen tekrar dene, tekrar. <laughs> Bu kız ne yapıyor denizin ortasında? Hadi bir daha dene şunu.
Ya bir durun.
Hadi.
Tekrar kızı öpecekken, tam kızı öpecekken ikinizin de eli şeyden ayrılır, gemiden ayrılır, suyun içine doğru kaçarsınız. Tam kızı öpecekken ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
Son bir çare, alternatif arıyorum.
Mehmet'le.
Hayır.
Bu beni öldürecek çünkü.
Tekneyi tut. Evet, tam öpecekken yaklaşın, bir santim kala ikinizin de eli gider.
Anam!
Mehmet uzat elini tut şunu. Tutar elinden çeker Mehmet. Mehmet'in elini tutsana.
Ayağımı tut, ayağımı.
Mehmet Ezgi'yi çek. Çek. Arkadaşım çok suyu...
Aman öleyim daha iyi ya.
Arkadaşım gel buraya. Arkadaşım gel şuraya. Mehmet sen Ezgi'nin elinden çekmişsindir. Ezgi'nin elinden çekersin. Sen de Ezgi'nin ayağını tutarsın arkadaşım. Tut ayağını. Ayağından çık yukarı.
Ay maşallah çekiyor.
Evet. Evet. Çek çık yukarı. Gulu gulu yap. Çık yukarı gulu gulu yap.
Gulu gulu. Gulu gulu.
Hayır.
Görüşürüz gulu gulu.
Lan çık yukarı. Su yutmuşsun gulu gulu yap.
Gulu gulu. Ah, ah. Allah'ım teşekkür ediyorum.
Ay.
Mehmet şimdi sen bağırarak Ezgi.
Hepinize teşekkür ederim. Ya çok özür diliyorum.
Ne oldu?
Buradakiler de mağdur hep ya.
Evet. İşte Mehmet bağır Ezgi'ye. Sen onu öpüyordun diye bağır.
Sen onu öpüyordun.
Evet. Ne oldu?
Arkadaşım devreye girsene.
Evet, öpüyordum.
Öpüyordun.
Mehmet o zaman ittirmeye çalış. Ver gerginlik müziğini. Öldüreceğim seni de Mehmet. Onu değil.
Öldüreceğim seni. <laughs> Öldüreceğim seni.
Aa. Ay ya hiçbir şey yapamazsın.
Mehmet de yollu ya, o da bana hasta. Kızı öldürüyor.
Mehmet.
Bu deniz suyu bizi mahvetti.
Arkadaşım sen <laughs> Mehmet'e postayı koy. Mehmet sen de arkadaşımın omzundan kafayı içeri bastırmaya çalış.
İyi günler, bu sana geldi.
Arkadaşım bir dur. Hadi Mehmet'e koy postayı.
Bana bak, kıza karşı doğru davran, gerçekten seni perişan ederim.
O iş bende, kafanı yorma.
Aa, Mehmet bıraksana be.
Ezgi Mehmet'e bir tane çakarsın. Bastır kafayı.
Yapacak bir şey yok.
Ezgi delikanlı ol. Ne oluyor lan ne?
Ne oluyor lan burada, geç kenara. Haddini ver lan.
Allah.
Bebeğim benim, gel buraya. Gel buraya, bendesin. Geç kenara otur. Ağzını burnunu dağıtırım ha.
Arkadaşım Ezgi senin hayatını kurtardı ve sana aşkını ilan edecek şimdi. Niye beni kurtardın de söyle.
İyi misin canısı?
Madem o çocuğu seviyordun beni niye kurtardın?
Madem sen bu kadar ters bir karısın, sen madem bu beni seviyordun, o çocuğu niye kurtardın?
Ne bileyim, iyilik yapalım dedik.
Yok.
Hayır hayır. Madem o çocuğu seviyordun beni niye kurtardın de.
Madem o çocuğu seviyordun, beni niye
Ay ay ay.
Arkadaşım.
Yok yok, bir dakika, bir dakika. V yaka olduğum için. Tamam siz gidin, ben iyiyim.
<laughs> Arkadaşım gel. Buraya gel.
Oyun bitirmene kadar orada kalsın.
Ne o?
Tamam.
Ver müziği, müzik yüksel yavaş yavaş. Madem o çocuğu seviyordun, beni neden kurtardın? Ezgi sen de de ki çünkü ben de seni seviyorum.
Hadi.
Orada müzik yüksel. Evet buyurun.
Madem o çocuğu seviyordun. Niçin? Madem o çocuğu seviyordun. Niçin?
Lan!
Niçin beni kurtardın?
Çünkü ben de seni seviyorum.
Der ve sarılırlar. Sarılsana. Lan çocuğu öldürme, sarıl. Sarıl.
Ay pardon.
Tekneden aşağı inerler. Evet. Mehmet kızı kapmışsındır. Mehmet'e hareketini çek.
Yok.
Evet, alkışlarla gönder Mehmet'i.